Bu tür etkinliklerin tabii ki her mahallede olması çok güzel. Bu beşinci etüt merkezimiz ve bu halkımız bu etüt merkezlerinden çok memnun. Ve bu başkanımızın bunu düşünmesi, biliyorsunuz çocuklara yönelik çok hizmetlerimiz var. Çocukları çok seviyor. Bu da bu da bunun bir kanıtıdır. Çok güzel. Halkımızdan tepkilerimiz ve konuştuğum bayan arkadaşlarımız çok memnun kaldı. Teşekkür ederiz.
Valla Kepez'in geldiği noktanın çok önemli bir göstergelerinden bir tanesi. Belediyeciliğin sadece yol yapmak, park yapmaktan ibaret olmadığını, eğitime verme gerilmesi gereken katkının, spora verilmesi gereken katkının da gerektiğini anlatan güzel çalışmalardan bir tanesiydi. Geçen hafta Teomanpaşa'da açtığımız etüt merkezleri ve sınav merkezleriyle beraber bugün de açılan Etüt e, Bilgi Evi ve Erenköy Etüt Merkezi'nde çocuklarımıza yapılan yatırımın, geleceğe yapılan yatırımın çok güzel bir örneğiydi. Başta emeği geçen Başkanım Hakan Tütüncü ve ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında, çalışmamızda başarılar diyoruz hep beraber inşallah. Daha güzel yarınlara, daha güzel yarınlara yetiştirecek çocuklara, umutla bakacak gençliğe için inşallah çalışmalarımız devam edecektir diyorum.
Vallahi ben ne diyeyim şimdi, yani başkanım e, Kepez'de hizmette doyurmuyor, yani doymuyor. Kepez'e e, milli eğitime de büyük katkı sağlıyor. E, gerçekten çok gurur duydum. Geçen hafta biri, bu hafta birisi. Şöyle dıştan baktığında bir ufacık bir yer gibi ama içine girdiğinde bir okul gibi. Yüzlerce öğrenci var. Vallahi devamını diliyorum. İnşallah bizim mahallelere de olur. E, çok güzel bir hizmet. E, en azından böyle bir tatil gününde çocuklar burada bu eğitimi, öğretimi böyle devam ettirmesi e, mutluluk verici bir olay. Tebrik ediyorum başkanımızı ve ekibini.
Şimdi şöyle, biz burada e, Erenköy Etüt Merkezi olarak başta bizim Göçerler Mahallesi öğrencilerinin de faydalandığı bir bölge, e, merkez oldu. Bölgemiz zaten gariban insanların yaşandığı bir yer. E, özel ders aldırabilecek veyahut da dershane kapsamında gidebilecekleri bir kapı yoktu. Kepez Belediye'miz böylelikle e, bu sorunu da bölgemizde çözdüğünden dolayı Başkanımız Hakan Tütüncü'ye başta teşekkür ediyorum. Buradaki e, tüm yatırımlarla beraber ekibine yapmış oldukları bu çalışmalardan dolayı başarıların devamını diliyorum.